dört yüz elli üç. Kolay gelsin. Hayırlı. Sıkıntı yok. Ehliyetiniz yeterli. Hadi kolay gelsin. Krizin yeterliliğine bakayım. Tamam. Göre uygun. Vizesi de var. Herhangi bir açı, bizim açımızda herhangi bir sorun yok. Kolay gelsin. Öne doğru. Evet, devam ediyoruz. otuz üç, M sıfır sekiz yetmiş sekiz. Tamam. Bizim açımızdan bir eksiği yok. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hadi. Buraya doğru ilerleyelim.
Bu denetimler esnasında toplu taşıma araçlarının kapısı açık, sefer esnasında sigara içmesi, fazla yolcu alması gibi ve benzeri durumlarda ceza işlem uygulamaktayız efendim. Kaldırım denetimlerinde kaldırımlarda çıkmaması gereken motorlu taşıtların kaldırım üzerlerinde gitmelerine engel oluyoruz. Bu durumlarda beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunumuzun gerekli maddesinde ceza işlemler uygulamaktayız. Aynı zamanda toplu taşıma duraklarına park etmiş sivil araçların, e, itfaiyemizin e, kullanmış olduğu yangın hortumlarının önleri, yeşil alanlar ve e, engelli geçişleri, kaldırım üzerlerine park etmiş araçlara da gerekli ceza işlemler uygulanmaktadır. Tabii trafik kurallarına uymaları, emniyet kemerlerini takmaları, toplu taşıma araçlarını kullanırken ayakta seyahat etmemeleri, aynı zamanda da yayalarımıza ve yaya geçişlerinde yayalarımıza yol vermesi gerektiğini buradan Mersin halkımıza e, sonuç olarak bildirmek isterim.